Multimedya Dünyası Ankara'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz 2005 model BMW X5 ve Koray ile birlikteyiz.
Hepinize merhaba.
Koray, X5'e ne yaptık? Bir de bu X5'e yapılan ürün BMW'de bir de E39 kasaları oluyor galiba.
Tabii 5 serisi.
5 kasaları.
Tabii. E53 kasa. BMW'nin X5'leri bu E53 kasa diye geçiyor. E39'larda dediğin gibi 5 serisi. Aynı şekilde bu uygulama o araçlara da yapılabiliyor. Bu arabaya zaten yine çerçeve sistemi birebir uyumlu. Gayet şık, estetik.
Aynen.
Böyle bir çıkıntısı vesairesi olmayan çok şık bir şekilde oluyor.
Bu arabada orijinal amfi var.
Aynen.
BMW'lerde orijinal amfi için şey, yani orijinal amfi iptal olmuyor. Sadece önden arkaya bir kablo sistemi çekiliyor.
Hı hı. Aynen.
Amfisi yine aktif olarak çalışmaya devam ediyor.
Aynen. Yani BMW araç özellikle bu kasa X5'e sahip olan insanların dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi bu. Bahsettiğin şey. Yani onu iptal ederek yükleyen bu şekilde multimedya takanlar var.
Aynen. Hiçbir şekilde hiçbir şey iptal olmadı.
Aynen. Aynen. Direksiyon üzerindeki tuşlar yine aktif bir şekilde bak kullanılıyor. Soket sistemi zaten dediğin gibi birebir. Amfi sistemi yine aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu cihazımız P9 işlemcili. 2 GB RAM, 16 GB hafızalı, 4 çekirdekli, Apple CarPlay ve Android Auto özellikle.
QLED ekran var yine.
Yine benim yani T5'i de seviyorum, diğerlerini de seviyorum ama ben bu menüyü daha çok seviyorum.
Bunun menüsü, evet.
Bu menü daha böyle estetik geliyor bana, bilmiyorum. Ana ekranda yine bütün cihazlarımızda olduğu gibi çok sık kullanılan uygulamaları yer aldığı şekilde bir konumlandırma var. İşte navigasyon, radyo, müzik, video bunlar en çok kullanılacak uygulamalar arasında. Bluetooth'umuz yine sol üst köşede. Bluetooth üzerinden artık müşterimiz görüşmelerini rahatlıkla yapabilir. Aynı zamanda Bluetooth üzerinden müziklerini dinleyebilir. Apple CarPlay ve Android Auto'nun en büyük avantajlarından bir tanesi yazışmaları sesli olarak gönderebilmesi, aynı şekilde de sesli olarak okuyabilmesi. Bir de konumları, yani cep telefonunuza gelen konumları açtığınız zaman burada görüntüleyebiliyorsunuz. O büyük bir avantaj sağlıyor. Video konusunda cihazlarımızın diğer hani marka model cihazlara göre avantajı şu. Herhangi bir format seçmez. Yani bizim cihazlarımızda attığınız her videoyu rahatlıkla izleyebilirsiniz. O konuda sorun olmaz. Bir önceki şeye gene geçelim şöyle. Ses kalitesi zaten oldukça başarılı. Arabada zaten senin de bahsettiğin gibi amfi sistemi var. Buradan da yine equalizer ayarına geldiğimiz zaman yine ses işlemcimiz mevcut burada. Şöyle konumlandıralım.
Buradan ayarları yaptığı zaman müşterimiz çok daha kaliteli bir şekilde müzik dinleyebilir hale gelir. Şöyle Android menümüze geçeyim. Android işletim sistem cihazlarda bütün zaten aslında videolarda ürünlerimizde bahsediyoruz. Play Store hesabınızı bağladığınız zaman buraya bir Gmail'i bağladığınızda istediğiniz uygulamayı rahatlıkla indirip cihazlarımızda kullanabilirsiniz. Sık kullanılan bazı uygulamalar, işte YouTube gibi, Spotify gibi uygulamalar cihaz içerisinde yüklü olarak bizim cihazlarımızda gelir. Yandex Navigasyon, Google Maps gibi haritaları çevrim dışı, çevrim içi olarak kullanabilirsiniz. Çevrim dışı kullanmak için zaten haritayı önce indirmeniz gerekiyor.
Evet.
Radyomuzdan bahsedeyim. Bütün cihazlarımızda radyolarında RDS, bakın mesela işte Kafa Radyo demiş. Mesela şöyle geçelim. Metroya gelelim. Şöyle. Mesela burası Metro FM. İşte bakın RDS bilgisini burada görebiliyorsunuz. Kaydetmek istediğiniz zaman yarım saniye basılı tutmanız yeterli.
Direkt kaydediyor.
Tabii 18 kanala kadar kaydedebilirsiniz. İşte buradan bant seçimini yapıp FM 1, 2, 3 şekliyle hafızasını alabilirsiniz. Şöyle geri görüşe de geçelim. Onu da gösterelim Atilla. Bu arabanın orijinalinde olan kamera. Yani bizim kendi kameramızda yok.
Daha önce cihaz vardı bu arabada.
Var yani hani sökülmüş. Yani biz gene kamerayı verdik müşterimize, teslim ettik ama bu bozulduğu zaman kendisi şey yapabilir. İsteseydi biz değiştirebilirdik ama yani görüntüye baktığınız itibariyle bizim diğer videolarımıza bakarsanız aradaki farkı net bir şekilde görürsünüz. Yani bu kamera pis falan değil. Bu kameranın <laughs> görüntüsü bu.
Aynen kötü.
Önünde yani o kadar kötü bir görüntü var ki yani hani geriyi mi gösteriyor, nereyi gösteriyor belli değil. Mesela şöyle göstereyim. Bakın hareketleri de göstermiyor. Bu araçtan bu veri gelmiyor çünkü.
Aynen.
Yani QLED kamera, QLED ekran yapısına sahip cihazımızla bütün olarak aslında montajı yapıldığında çok daha kaliteli bir görüntü oluyor. Yani geri görüş kamerası o yüzden önemli. Bizim kameramız gerçekten çok başarılı görüntüye sahip Atilla.
Evet.
Cihazla ilgili aslında bakarsan anlatılabilecek her şeyi anlattık. Söylenilebilecekleri de söyledik diye düşünüyorum.
Evet.
Neyse, Ankara, İstanbul, Antalya ve İzmir. Buralarda mağazalarımız mevcut. Bu mağazalarda ürünlerimizi test edip satın alma imkanına sahipsiniz. Türkiye'nin birçok ilinde de bayi ağımız mevcut. Yine bu bayilerde de aynı hizmeti sizlere sunmaya devam ediyoruz. Instagram ve YouTube hesabımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.